Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'deh. Kıymetli arkadaşlar, 18. derste sizlerle beraberiz. Elhamdülillah. Dersimiz şedde ile alakalı alıştırmalar. Hep beraber okuyalım inşallah. Buyurun. Rabbe, enne, tebbe, şerra, inne, sümme, kulle, lealle, cennete, nezzele, alleme, kezzebe, yemüddü, yesuddu, yezunnu, hakku, inneke, iyyâke, ellezî, ellezîne, felemmâ, mimmâ, innemâ, kullema, rabbihim, beşşir, illa, eyyühâ.